Herkese merhaba. Bir alışveriş videosu çekeceğim. Başarabilirsem, çünkü sürekli deniyorum bu videoyu çekmeyi ve sürekli başaramıyorum. Niye ise bilmiyorum. Ha normalde video çekmeye alışkınım ama markete içinde sanki konuşurken herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Bunu çok aşabilmiş değilim açıkçası. Ha şimdi markete gitmemiz gerekiyordu. Alacağım birkaç şey var. Arda da video çekmek için bana yardım edecek. Bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Çünkü Arda'ya dedim ki, Arda böyle şeyleri hiç sevmiyor. Bana video <laughs> çekmekte yardım etmeyi hiç sevmiyor. Hayatta en sevmediği şeylerden biri olabilir. Çünkü ben sürekli şey yapıyorum. Herkesin işte sevgilisi, kocası hep yardım ediyorlar. Sen bana hiç yardım etmiyorsun falan ajitasyon yapmaya çalışıyorum. Pek yemiyor ama bugün bir boş zaafına denk getirip söz verdirttim. Sözünü tutmak gibi kötü de bir alışkanlığı olduğu için mecburen şu an benimle geliyor. Ee, bu arada normalde dışarıda maskemi takıyorum ama şimdi video çekeceğim için burada çok insan yok şu an, o yüzden çıkardım. Maskem var. Gördüğünüz gibi hep maskeli geziyoruz. Maskeli beşler aklıma geldi çok saçma bir şekilde. Neyse. Dediğim gibi bu videoyu beğenmeniz lazım. Çünkü neden? Arda'yı zor ikna ettim. Beğenin de bir şey olsun. Anladınız siz onu. Utansın. Bir daha bana belki o zaman siz çok beğenirseniz hep yardım eder diye düşünüyorum. Eder misin?
E işte bakalım. Ederim herhalde.
Hala bakalım diyor ya.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Ya böyle bu video böyle çok izlensin istiyorum. Şu arkadaş da bir utansın istiyorum ya.
YouTuber'lık bana göre değil ya.
Sen YouTuber değil, sen bana yardım ediyorsun sadece ama etmiyor.
Ediyorum canım gene.
Hmm, herkese de böyle diyor. Suratı da
İlk ilk editini yapan bendim, unutma. İlk videolarının editlerini hep ben yapıyordum.
hep hep aynı şeyi söylüyor. Başka bir şey yok zaten. Bir de bir şey diyeceğim. Normalde bu ediyorum deyince de herkes inanıyor. Neden biliyor musun? Bu eli yüzü düzgün gözüküyor ya bunun, böyle beyaz beyaz ya bu.
Hadi lan.
Hiç şey olmuyor.
Hadi lan. Ne alakası?
İnandırıcılık oranı yüksek. İnanmayın, yardım etmiyor ya. Bakın şu sırıtış var ya ya, ya o şey kendini savunamama sırıtışı. Neyse. Yürürken nefes nefese kaldım. Şimdi üç M Migros benim evime birazcık uzak. yirmi dakika yürüyor muyumdur?
E işte. Sayılmaz on beş.
on beş dakika falan yürüyorumdur. Şimdi yürüyerek geldik. Bu saatlerde boş olacağını düşünüyorum. İnşallah boştur.
Bugün cuma aslında.
Beraber biraz alışveriş yapalım. Siz de böyle alışveriş videoları seviyorsunuz. Ben anneme sordum az önce. Alışveriş videosu çekip deneyeceğim dedim. Ee, çok izleniyor dedim. Neden acaba insanlar bu videoları izliyorlar dedim. <laughs> Annem de kim ne yiyor ne içiyor meraktan <laughs> izliyorlardır dedi.
Doğru demiş.
Bence çok doğru gerçekten. Bence de o yüzden izliyorlar. Neyse, markete gitmek üzereyiz. Şimdi durdurayım. Siz şimdiden videoyu beğenin. Markete gidince devam edelim.
Evet, markete geldik. Bir tane
Orada durmaz ki o.
şöyle küçük görüntüler alalım.
Sesin az geliyor, çok konuş. Sesli konuş.
Konuşamam ki, nasıl konuş? Şöyle. Şu ekmeklerden geçen sefer denemiştim. Bunları hiç beğenmedim ama bunlar çok güzel. Biraz pahalılar ama. Ben şu küçük börekleri de çok seviyorum bu arada. Bu arada burası bayağı tertemiz yani. Bu arada maskeli olduğum için inşallah sesim geliyordur ya. Sesimin gelip gelmediğini de bilmiyorum. Şu an birazcık kıyma alıyorum. Ee, bir kilo kadar kıyma alacağım. Bir tane de erik aldım. Kuşkonmaz vardı ama pahalıydı ya. üç yüz gram on altı lira bence gerek yok. Bir kahve filtresi alacağım. Ara ara çekmeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Sürekli aktif olarak bu videoyu çekmediğim için bilmiyorum olacak mı olmayacak mı. Donmuş şeyler ama marketler burada hep dolu dolu. Korona sürecinde hiç bir market öyle bomboş olmadı burada. O konuda bence şanslıyız. Aldın mı?
Ha?
Şimdi fındık alalım mı?
Ne?
Migros marka çiğ fındık alsana.
Şu.
Hı hı.
Badem de var.
Bilmem, badem de alalım.
Badem on yedi yirmi beş, fındık on üç yirmi beş.
Bu çerezler çok pahalı ya.
Hangisi istiyor?
Fındık alalım.
Fındık.
Fındık.
Şu.
Evet.
Bir tane.
Evet.
Aldım. Şöyle göster. Ha, ön kamerayız.
Öyle değil.
Ön kamerayız. <laughs>
<laughs> Neyse git ara ara çekmeye devam edelim.
Bunu bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Galiba videoya çekmemişim. Neyse bunlar güzel.
Balığı taze alıyor, almak.
Şimdi ben peynir olarak da bunu alacağım. Bu çok güzel gerçekten. İki tane mi alsam?
Sen bilirsin.
Bir tane yeter. Gel. Aa, ben şu toplardan almıştım. Burada yıldızlısı da varmış. Başka bir şey peynir alayım mı?
Sen bilirsin. Çok peynir ben yemem ya.
Peynir misal ya. Başka bir şey almayacağım. Sadece bunu alacağım. Bu çok güzel çünkü. Tamam.
Durdurayım mı?
Dur dur. Bunları çekmesem içimde kalır. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Ben pembe olanları seviyorum. Ama şampanyayı da sevmiştim.
Tamam.
O neymiş?
Gold Label. Whiskey.
Çok havalı bir şişe.
Hmm.
Ama çok pahalılar.
Kaç para?
Ama buraya çok güzel. Ama filtre kahve kağıdı burada olmaz ki ya.
Nerede olacak ki? Kahvenin yanında olmasa nerede olacak?
Büyük Migros'ta kahve makinesi yanında duruyordu. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Gel çek.
Filtre kahve kağıtları nerede duruyor biliyor musunuz? Bak başka yerdeymiş. Dur dur. Şöyle bakın. Biz bunları çok seviyoruz. Annem bundan kullanıyor şu an. Ama Tchibo'lu kahveleri de çok güzel. Espresso olarak şunu da biz almıştık değil mi? Bu da güzel.
Evet.
Ama şu kapsüllerden deneyemedim bir türlü. Bunlardan çünkü benim kahve makinem onlara uygun değil.
Burada pek bir kahve çeşidi yokmuş ya zaten. Bir bu var. Bir Tchibo var.
Evet yok.
Bir de Jacobs var.
Aa bak bu yeni çıkmış.
Bir de
Bakın Nescafe ne?
ama Gold diyor. Çözünebilir kahve bu.
Ama Sumatra diyor. Sumatra çekiyor.
Sumatra çekirdeğinden çözünebilir kahve yapmışlar işte.
Hmm.
Yani çözünebilir herhalde. Bakayım Gold dediğine göre.
Muhtemelen. Çok seviyorum.
Karamel notaları içerir. Evet, çözünebilir kahve.
Şunlar da çok güzel ama birazcık pahalı. Göstereyim onları da. Evet.
Anlamışım, bu kadar pahalı değildi sanki bunlar ya.
Bunlar çekirdek. Yok ya bu kadar. Onlar ama gramajı büyük. beş yüz gram onlar.
beş yüz gram da otuz liraya geliyor. iki yüz elli gramı biz Mehmet Efendi'ninkini yirmi bir liraya alıyoruz.
Bak şunlar da hazır çekilmiş olanlar. Yukarıdakiler bunlar. Neyse çözünebilir kahve sevmiyoruz zaten. Böyle. Şu güzel. Bir de şunları önerebilirim. Eğer bunları denemediyseniz bu çok güzel. Ben bunu daha çok sevdim bunu. Ama bu da güzel. Bunlar bayağı güzel. Aa, burada da varmış. Bakın bu çok güzel. Bu çok güzel ama ithal olduğu için pahalı birazcık. Bu çok güzel. Ama şey de Palmak vardı, o da güzel. Buraya onu ben seviyorum. Ama sen sevmiyorsun değil mi?
Peki. Ben burayı severim bak. Zeytin severim açık.
Ben de zeytin.
Zeytin canlı.
Ben de bunları seviyorum.
Bak şu güzel. Bir de Fora, Fora'nın şeyi vardı.
Helva seven kaç kişiyiz?
Hiç tuzu olmayan.
Bu arada şu tatlı kuşu bu hiç güzel değil, beğenmedim, almayın. Şunu da beğenmemiştim. Ama bu helvalar güzel bayağı bir.
Bak şunlar da pratik oluyor.
Sen helva sevmiyorsun ama.
Pizza falan yaparken ya da sandviç falan yaparken çok pratik oluyor.
Aynen, sandviç, pizza da onlar çok iyi. Ben şeyi de seviyorum. Zeytin ezmesini de çok seviyorum.
Evet, evde iki tane var. Çok seviyorum belli.
Bunlar da.
Dolapta iki tane duruyor.
Bunları seviyor musun?
Bitmedi. Aylardır.
<laughs>
Öyle.
Arda'nın yediği, dayanamadığı tek şey. Burada neler varmış? Bardaklar var. Kek kalıbı var. Çok da bir şey yokmuş. Aa, bu çok tatlıymış bak.
I don't care. I don't care.
Suluk mu?
Herhalde. Termos.
Karpuzlu termos çok güzelmiş.
İşte milli milli termos.
Ama şu karpuz desen daha güzelmiş. Hadi neyse gidelim. En sevdiğim salçayı da göstereyim. Bakın bu salça hiç küflenmiyor. Gerçekten en sevdiğim salça. Şöyle göstereyim.
Evet. Şunların şekli çok komik değil mi? Ağırlık şekli. Tutsana onları belki.
Adam bayağı lakarneti satıyor ha.
Ağırlık hareketi. <laughs> Ta yeter. Ay şunlar da çok tatlı. Ya bunlar işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama ben bunların tadını da seviyorum.
Lakarnetin yağ yakıcı değil mi?
Evet. Şuradaki şekersiz Uludağ gazozları da seviyorum. Kola çok sevmiyorum ama. Pipetler de güzel.
Seviyorum seviyorum deyip hiçbirisini almadım.
Ama taşıyamayız ki. Burada filtre kahve kağıdını buldum. Bunlar fiyatları çok uygun oluyor. Eğer filtre kahve kullanıyorsanız bundan alabilirsiniz. Ben annem için alıyorum bak.
Hı hı.
Yüzlü on beş lira.
Yani.
Kırklısı on liraydı. Bu çok uygun. Bunu atalım. Bunu alacağım. Sence bunu almak mantıklı mı?
Solo solo. Solo. Lazımsa mantıklı canım, niye?
Şöyle solu. Hesap.
Sevimliymiş. Alıp mı?
Alalım. Ben bir de şunu beğendim ama bu pahalıya geliyor. Bunu misafir olunca alırsınız.
<laughs>
<laughs> Benim babaannem şeyleri çok sever. Böyle desenli peçete. Baksana çok karizmatik değil mi? Şu.
Bayağı kumaş gibi duruyor.
Evet. on dokuz lira. Ben bunu vermem ki kimseye alsam da. Ben bunu tablo yapar asarım. on sekiz lira ne? Ay neyse buradan gidelim. Dış tabaklar var. İhtiyacı olan varsa. Aa bak siyah tabaklar çok karizmatik.
Aa evet, iyiymiş.
Niye o tarafa gidelim? O tarafa gittik ki. Bu reyon en güzel reyon olabilir. Şunları ben çok seviyorum. Bakın sıkılmaya başladı. Şunlar da çok güzel. Bunlar da çok güzel. Bunlar hepsi güzel zaten. Şu.
Gözüm kaşındı.
Çocukken bunu seviyor muydun?
Çocuklar her türlü çikolatayı sever arkadaşlar. Çocukken ben de seviyordum.
Ben hepsini sevmiyordum. Bir de ben bunu da seviyorum. Sen buradan hangi çikolatayı daha çok seviyorsun?
Hiçbirini.
Jelibon seviyorsun ama. Burada kekler var. Hmm. Bu güzel mi?
Harika, acı, öksürtüyor. Müthiş bir şey.
Jalapeno biber çok acı.
Bütün ciğerlerini temizler.
Acı seviyorsanız alın.
Bayılırım.
Bakın şu sakız soğan doğrarken bunu çiğniyorsunuz ve ağlamıyorsunuz. Gerçekten soğan çiğneme sakızı olarak bundan bizim evde var.
E, naneli hepsinden olur.
Hayır, bundan oluyor. Ben diğerlerini denedim bakın.
O bitmiş, al istersen bir tane.
Bundan. Şimdi almayacağım, bitmemiş diyor.
Bitti bitti.
Nasıl?
Ben ben bayağı iyi çiğnedim onu.
Ha, neyse şimdi soğan doğramıyorum, almayacağım. Sen başka şu çıktı.
Yok istemiyorum.
Sen başka istediğin sakız varsa al. Big Bubble.
Bir de bizim en sevdiğimiz bir sakız vardı. Hangisiydi o? Burada yok. Neyse. Mesela burada Choco Prens var. Halley var. Halley mi Lupo mu? Ben Halley'ciyim. Bebe bisküvisi kim sevmez ki? Ben de çok düz olanını seviyorum. Ama muzlusu vardı bir de. Var mı burada bilmiyorum. Muzlusu da güzel. Ben şunları da seviyorum. Klasik bisküvi, finger bisküvileri. Burada bir tane alabilirim belki orada. Bunu da çok seviyorum. Naneli. Çilekli, klasik. Ben klasik olanı seviyorum. Neredeydin? Neredeydin?
Şuradaydım, seni bekliyordum. Hemen bak.
Şunları da annem için aldım. Bunlar çok güzel gerçekten. Annemin tansiyonu olduğu için bunlar tuzsuz. İyi geliyor. Aradığım kurabiyeyi de bulamadım. O da sinir oldum ama neyse. Aa, şu limon sıkacağı çok kullanışlı. Bundan bende yok. Bunu alalım mı? Kaç paraymış? En kullanışlı limon sıkacağı bu. Kaç para? Bence sekiz lira.
Leva House Karette hazneli rendeymiş bu.
P. Bu pelican.
Monster Pelikan limonluk bu herhalde on lira.
Bence bunu alalım ya. Bu ömürlük oluyor çünkü. Bir alalım.
Ben anlamam, sen bil.
Bakın şu yeni çıkmış zemin yıkayıcı beyaz sabun. Bundan alıp bir tane deneyelim. Bundan alacağım. Şu.
Çünkü az oksijende. Düşük oksijende.
Muhtemelen. Bir tane üçlü prizler kaç paraymış ki? Bize üçlü priz lazım bir tane. Bir saniye ya. Şu bandı kutuya koymuşlar. Daha mı iyi yapıştırıyor acaba? Neyse şu daha ucuz geldi. Ben bunu aldım. Sana da bir takım çantası lazım da neyse. E gidelim buradan.
Yok burada bir şey zaten. Şuraya bakalım.
Şunu da bir deneyeyim. İndirimdeymiş bu. Küçük. Bunu da deneyelim.
Evet, alışverişimiz bitti. Zaten çok bir şey almayacaktık ama bitti. İçeride gerçekten.
Ama iki yüz elli alışveriş
Evet ya, iki yüz elli lira mı gitti? Hayat çok pahalı. Bir de şey,
<laughs> bir şey daha almadık abi.
bu herkese beş yüz lira yatırmışlardı ya. Çok küçük bir alışverişte bile iki yüz elli lira giderken insanlar ona nasıl geçecek hiç bilmiyorum.
<laughs> Daha beş yüz liraya ne yaptım bilmiyorum.
Neyse.
beş yüz kırk beş liraya.
Ha, sana da yatmıştı değil mi?
He.
Şimdi şey, arada kurabiye bulamadım. Cici bebe aldım. Cici bebeği seviyorum. Bir şey soracaktım ya. Ha, kasadan çıkarken sizi oraya koymayı unuttum ya. Jet kalabalıktı birazcık. Elimi dezenfekte ettim bu arada. Burnuma dokunuyorum ama. Ee, normalde market alışverişte kasaya koyuyorlar da bıt bıt görüyorsun ya aldığı şeyleri. Onu yapmayı unuttum. İşte acebi marketçi.
He, seninki de farklı olsun.
Neyse artık.
Oradan dıt dıt yapıldığını herkes biliyor ne olsun. Dıt dıt yapmadan çıkamazsın oradan.
Zaten aman aman bir şey almadım. Mesela şey sormak istiyorum. Ee, bazıları mesela sadece alışveriş yapıp geçiyor, kapatıyor videoyu. Bazıları da eve gidince şunu aldım bunu aldım diye tek tek gösteriyor. Bence gerek yok. Ya ben bir erik aldım. Cici bebe aldım. Ne aldım başka? Filtre kahve kağıdı aldım.
İşte ne aldık <laughs> yani onu diyoruz biz de.
He, ne aldım?
Ne aldın deyince sayamıyorsun bile.
Aldığım en kayda değer şey bir kilo kıymaydı sanırım.
Evet.
Zaten altmış lira o.
altmış sekiz lira.
altmış sekiz lira mıydı?
bir kilo yüz gram falan.
Hep bu küsuratlarını yapıyorlar. Ben hep başını okuyorum, sonra hep böyle oluyor.
Yok. bir kilo yüz gram falan tuttu dedim.
Neyse. Ha, bir kilo yüz gram.
Koyayım mı abi dedi, ben de koy lan koy dedim. Ne olacak? yüz gramın lafını mı yapacağız, koy dedim.
E, bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar çok iyi biliyor. Mesela ben olsam hayır bir kilo olsun diye tuttururdum. Erkekler hiç şeye.
Yani ne olacak, çekilmiş çekilmiş kıyma çöpe gidecek orada. Kim ne yapsın o işi?
Ama hayır bak hep erkekler yapıyor.
Ama ziyan olacak.
Gerçekten erkeklere şunu ama yüz gram fazla olmuş, iki kilo fazla olmuş koyuvereyim diye hepsi koy diyor.
O ne usulü biz aldık, yiyeceğiz onu. Ya o kadar da değil, o kadar da değil.
Ya bırak ya.
Öyle bir şey olmasının imkanı yok zaten.
Bir keresinde,
Salak mı oradaki şey reyon görevlisi?
bir keresinde bu konsere gitmişti Isparta'ya. Bu arkadaş ben yolda gelirken de şey görmüşler işte. Bal görmüşler. Adam kendi balım diye satıyormuş. Kendisi de yemiyor. Bir tek ben bal seviyorum diye bana petek bal almış. Ama bir ama muz falan almış tabii.
Oo, muz, mandalina her şey alıyordum ki. Gölün kıyısından alıyordum ben.
Mandalina almıştı galiba. Ama yani o kadar çok almış ki ve ben tek başımayım.
Ertesi gün bir geldi elinde kocaman bal. Azıcık <laughs> alaydı ya. Bir kilo bal. Bir sene yedim herhalde. Öyle işte. Ayarı yok.
Ya ben onu çocuklara falan da almıştım. Arkadaşlara. Onlar istemeyince hepsini sana getirdim sonra.
Niye sen alıyorsun onları? Onlar da sana alıyor mu?
Gönlüm zengin arkadaşım. Alıyorlar tabii yani.
O yüzden paran yok zaten.
Benim param var, senin yok. Allah Allah.
Gönlün zengin.
Devlet bana beş yüz kırk beş lira para verdi. Sana verdi mi?
Vermedi.
<laughs>
YouTuber'lara bakmıyor devlet. Devlet YouTuber'lara bakmıyor. Ezan okunuyor. Ezan bitsin devam edelim. Ama kıyma aldım. Dolma yapmak istiyordum. Bir dolmalık biber almayı unuttum. O yüzden şimdi bizim orada benim sürekli gittiğim bakkal var. Bakkal manav. Oradan eve girmeden dolmalık biber ve domates alacağım. Dolma yapacağım. I love dolma. Bir de ben şey yapıyorum. Bence herkes annesinden de sonra öğrendiği şöyle yapıyor. Ben yemekleri hep annemden öğrendiğim gibi yapıyorum. Aslında annem bana özellikle oturup da yemek yapmayı öğretmedi zaten ama yani annem nasıl yapıyorsa ben de aynısını yapıyorum. Bence herkes de öyle oluyor. Bir gün yemek yarışması yapalım mı?
Ne gibi?
İkimiz. Sen benim sevdiğim bir yemeği yapacağım. Ben senin sevdiğim yeme- ben senin sevdiğin yemeği yapacağım.
Ben daha güzel yaparım.
Ama ikimiz de hani herkes kendi sevdiği yemeği yapmayacak. Sen benimkini, ben seninkini yapacağım. Sonra oturup yiyeceğiz. Bakalım kim güzel yapmış.
Hangi YouTuber'dan gördün acaba bunu?
Görmedim.
Sen mi şu an şey yapıyorsun?
Evet.
Helal olsun. İyi formatmış bu. Acun'a satalım bence. <laughs> Vallahi iyi format ha.
Hayır canım. Niye ya? Ben Nilüfer Medya kuracağım belki. Niye avcılığı satıyorum?
Acun, Acun yapsa izlenir.
Ödül de verelim o zaman sonunda.
Tabii ki.
Ödül olarak da vereceğiz.
Bilmem. Acun'un konseptlerine bir bakalım da o çok fazla para veriyor. Bizde o kadar para yok ya.
Ben para çıkmaz zaten. Para veremem. Param yok. Zor geçiniyoruz zaten. Allah Allah ya. Ama bir şey diyeceğim. Sen, senin paran var gibi duruyorsun. Ödülü sen ver.
Benim param var, veririm, ne olacak?
Çünkü o gözlüğü takan insanın parası olur diye düşünüyorum.
Çünkü şey, yarışmayı da zaten yarışanlar biz olmayacak mıyız arkadaş?
<laughs> Evet.
E o zaman ne olacak?
Ha, o zaman herkes buna bir çözüm bulur.
Hayır, kend-, ben kazanırsam kendime param vereceğim şimdi yani. Nasıl bir şey mantık bu anlamadım.
Saçma.
<laughs>
Başka bir şey bulmalıyız. Neyse, kolum yoruldu. Acaba kuş seslerini duyar mısınız? Çok güzel ötmüyorlar mı sence de kuşlar? Değil mi?
Evet. Alıyor mudur ki o mikrofon?
Alıyor mudur bilmiyorum.
Uzaktaki sesleri almıyor ya.
Kuş sesini duyuyor musunuz? Yazın.
Ya baksana yolda şurada mor çiçekler dökülmüş yere.
Duyanlar kuş yazsın, kuş. Yorum.
Çok güzel olmuş. Bak şu mor ağacı.
He, bayağı güzelmiş. Çeksene.
Nasıl çekeyim dur.
Dur çevir.
Bakın burası. Şu çok güzel olmuş.
Ağaçta da çek.
Bakın şu ağaç. Ama ağacın çok çiçeği yok şu an. Bakın şöyle çok güzel değil mi? Ya video çekerken döndüremiyorum ben bunu. Bu videoyu beğenmeye devam edin. Yeni kamera almam lazım. Daha iyi videolar için. Beğenin videoyu, tamam mı? Böylece daha iyi videolar çekebiliriz. Kamerayı video çekerken durduruyorum. Çeviriyorum, sonra tekrar çekiyorum. Sonra editte hepsini birleştiriyorum. Yani çeviremiyorum. Gerçekten. Ee, sonra YouTube'da kim daha oynuyordu oynayalım mı?
Ne?
O da çok izleniyor. Bunu ben bulmadım. Filtre var ya, filtre.
Ne o?
Hani mesela kim daha mantıklı böyle yapıyordun ya, filtre vardı ya.
Anlamıyorum ya. He, salak şey.
He. O da ama YouTube'da oynayınca mesela aralarına da paravan koyup falan oynayanlar olmuş.
Olabilir.
Eğlenceli olmuş.
Araban nereden bulacağım?
Ya bulurum bir şey ya.
Onu da Esra Erol yaptı zaman.
<laughs> Hayır, birimi birbirimizi görmeyeceğiz oynarken.
<laughs>
Şey yapalım, Doğukan'ı çağıralım. Doğukan sunucu olsun. Doğukan bizi çeksin, biz böyle yapalım. Doğukan Acun olsun.
Doğukan'ın Acun gibi tişörtleri de var.
He doğru, Doğukan Acun tişörtleri de var. Şey, abi ben, bence eğlenceli bir oyun. Birbirini görmeyince komik oluyor. Mesela karşıya geçeceğim şimdi. Şimdi mesela bir tane ufak oynayalım. Gel buraya, kadraja gir. Kim daha mantıklı? <laughs> Kim daha güzel yemek yapıyor?
Ben.
Ben. Nerede sen? Ben daha güzel yapıyorum. Kim daha çok yalan söylüyor? Sen söylüyorsun.
E yani yani ben seni sen beni göstereceğim. Bu belli ki cevap.
Ben söylemiyorum. Belki ben sen...
Ben de söylemem ki yalan. Ne alaka?
Evet, sen hiç yalan söylemiyorsun ki.
He.
Kim daha...
Yok, sıkışırsam söylerim. Herkes, her insan söyler. Yalan söylemiyorum diye yalan söylüyorsun zaten.
Mesela ne tarz yalan söylersin? Ne tarz yalan söylersin?
Bilmiyorum ki. <laughs> Hiç aklıma gelmedi.
Bir bira içtim deyip üç bira içersin.
Gibi. Gibi gibi. Evet.
<laughs>
Ben sarhoş değilim derim. Ama sarhoşumdur. Hep bir de onlar yani başka takımdan.
Ama çok, öyle şey değil. Şimdi insanlar seni sarhoş zannetmesin.
Yok yok hayır.
Vallahi hiç.
Karantina boyunca ağzımdan içki sürmedim ha.
Gerçekten.
Görenler öyle zannediyor.
Bir tek konser.
Bir de müzisyenim ya, çok içiyorum zannediyorlar da yak lan içmem.
He. Değil. Ko ama ama ko işe gittiği zamanlar olduğunda o zaman içiyor da.
Arada bir tabii keyfi içiyoruz. Hayır.
Tabii doğal olarak çünkü orada hep alkol oluyor.
Herkes içiyor.
Çay yok. Çay olsa çay da içerdi.
Evet çay yok. <laughs> Bayağı bildiğin çay yok yani.
<laughs> Gerçekten yok ya, çok sinir bozucu. Ve insan
Otelde, otelde hiç içmiyorum mesela.
Ha, ama otel çok güzel değil mi? Size yemek falan veriyorlar.
Ya yemek var da. Yemek yiyorum da. Yani alkol almıyorum yani yemek.
Şunları tatlılığı.
Yemek ne o?
Aa, şunlar.
Aa sen bunları mı çekiyordun? Ben görmedim.
Evet. Çok tatlılar. Neyse bu oyunu oynamayı düşünüyorum seninle. Bir de birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekelim. O da çok eğlenceli oluyor. Mesela benim en sevdiğim meyve ne?
Muz.
Ben soracağım. Sonra sen sor. İkimiz de cevap vereceğiz ama ben diyeceğim ki benim en sevdiğim meyve, senin en sevdiğin meyve diyeceğiz.
Benim en sevdiğim meyve ne mesela? Hadi bilemezsin.
Bilirim.
Bilemezsin.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Ben bütün meyveleri severim ki.
Hayır, ekşi, ekşi olanları daha çok seviyorsun.
Bilemezsin işte, ben biliyorum. Ha işte öyle.
Kirazı seviyorsun mesela. Kirazı hiç hayır demiyorsun.
Ya. Yani severim.
Bir şey vardı ya.
Ekşi olan her şeyi severim.
Şeyi de seviyorsun sen, bu aldığım kırmızı eriği sen de çok seviyorsun. Hafif ekşi olduğu için.
Ya arkadaşım yeşil elmayı en çok severim. Ekşi.
Hem aklıma gelmedi doğru.
Allah Allah bak bilemedin işte, ben söyledim ya.
Granny Smith elmayı seviyorum.
Ya
Onu ben de seviyorum ama ben en çok ne seviyorum? Ben en çok ne seviyorum?
Muz abi, muz ya. Son zamanlarda pek yemiyorum muzlar kötü diye ama.
Evet. Evet.
Muz yani.
Muz çok seviyorum.
Ben dedim sana muz diye.
Migros'tan muz alabilirdim ya. Unuttum onu.
Muzu sevmeyen insan var mıdır?
Neyse. Sadece bu videoyu böyle bitirelim mi?
Bilmem, gel parkta oturacak yer bulursak acık oturacak var.
Oturmayalım. Ben çok susadım ve orası çok kalabalık. İnsanlar içe girmek istemiyor. Sözde çocuklara sokağa çıkmazsa var. Hepsi dışarıda. Ve iç içe oynuyorlar. Bu aslında tehlikeli. Ama Allah.
Ya ta tam bitmedi aslında. Çıkmasalar daha iyi de.
Biz, ben, ben şahsen market haricinde çıkmıyorum.
Ya onlar da sıkılıyor tabii, o da var ama.
Sen çıkıyor musun?
Yok. İş, market, e, iş de yok. <laughs> Çalışmıyorum da aylardır.
Yani.
Bir, iki, bir kere bir stüdyoya gittim galiba, bir kere.
Evet, bir kere provaya gitmiştik değil mi?
O da daha geçen hafta yani, artık durulmaya başladıktan sonra. Aynen geçen hafta mı? beş altı gün önce, bir hafta bile.
Neyse, yoruldum. Evde devam ederim. Hadi bay bay. Evet, eve geldim ve de gerçekten çok susadım. Su almayı unuttum marketten. Söyleyecek pek de bir şey yok. Klasik bir küçük market alışverişiydi. Ama küçük market alışverişi de hiç de küçük olmayan bir para gitti. Ekonomimiz kötü durumda. Her ne kadar e, normal videolar çekiyor olsam da bunu söylemek zorundayım. Bu arada şunu gördüm ya. Bunu indirimde yakaladım. Çok güzel oluyor. Yazı ben bunu buzdolabına koyuyorum. Böyle.
Çok güzel hissettiriyor şu. Diadermi'nin mucizevi nemlendirici sprey. Yani makyajı falan da bozmuyor. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Ama fiyatı yüksek normalde. Ben bayağı yüzde elli indirimdeyken falan almıştım. Ve uzun sürede gidiyor. Bakın sürekli sıkmama rağmen yarısına daha yeni gelebilmişim. Kış almıştım hatta, o kadar geç. Ortada korona falan yoktu. Neyse, dolma yapmak istedim ama dolmayı alacağım küçük markette dolmalık biber kalmamış. Dolma yapamayacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Belki köfte yaparım. Öyle. Bu tarz videolarda e, eve geldikten sonra işte aldıklarımızı yerleştirmeyi, mesela nasıl yerleştiriyorum, neler aldım falan tek tek göstermeyi mi, mi seviyorsunuz? Yoksa göstermememi mi? Ya da böyle videolar çekmememi mi? <laughs> Söyleyemedim. Yani onu da bana yazın. Sizi hangisi nasıl tarz seviyorsanız o tarz videolar çekmeye çalışıyorum çünkü. Bu da böyle bir kısa video olsun. Aman aman bir şey almadım zaten marketten. Eğer bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız, daha fazla sohbet edelim, daha fazla böyle hayatımın içinde olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Maskelerinizi de takın.